Şeker, guatr ve kolesterolüm vardı. dört sene öncesinde şikayetlerim başladı. Kilo kaybı, ağrılarım ayakta başta, uykusuzluk, kalp ağrısı, mide yanması, ekşimesi, aşırı kilo kaybetme. Bunlar olunca doktora gittik, hastaneye gittik. Guatr olarak teşhis konuldu. İki yıl guatrla ilgili ilaç kullandım. Daha kötüye gittim. Ağrılarım, kilo kaybım şiddetlendi, çoğaldı. Şeker testi yapıldı. Şeker hastası olarak teşhis konuldu. Ee, insüline başladık. Bir hafta hastanede yattım. Üç yıldır da insülin kullanıyorum. Yine faydasını fazla görmedim. Sadece o anki yemeklerden sonra hani insülin şekeri birazcık düzenlemeye, yükselmesini önledi. Kolesterol için de tedavi görmedim. Şifalı bitkileri bir yıldır kullanıyorum. Ayaklarımda ağrı geçti, başımda ağrı geçti, kalp ağrısı geçti, midede yanma, ekşime vardı, o geçti ve mide ilacını bıraktım, kullanmıyorum. Kilom düzene girdi. Sinirlerde bozukluk vardı, stres vardı, onlar düzene girdi. Hemoglobin A bir C on noktadan sekiz nokta sekize düştü. Açlık iki yüz ellilerden yüz seksen yediye düştü. E, tokluk üç yüzlerde oluyordu, şimdi yüz yetmiş dörtte. Kötü kolesterolüm düzene girdi bitkilerden dolayı. Bitkisel ürünlerle iki ayda guatrım düzene girdi. Şu an daha iyiyim, daha rahatım. Halsizliğim vardı, yorgunluğum vardı, geçti. Hocamıza teşekkür ediyorum bu bitkileri değerlendirdiği için. Her hastalık için farklı bir bitkiler öneriyor. Hocamıza Allah razı olsun, teşekkürlerimi sunuyorum.